Arkadaşlar merhaba. Simya Batman denemesinin soru çözümlerini yapıyorum. İlk sorudan başlıyorum. Diyor ki şekildeki bisikletin pedal, vites ve fren kolunun örnek olduğu basit makineler. Neler diyebiliriz? Dersteyken de söylemiştim arkadaşlar. Pedal sistemimiz normalde bizim bir çıkrık sistemine benzer. Bir uzun kol vardır pedalın olduğu taraf. Bir de ortada bir silindir vardır, onunla birlikte döner. O yüzden pedala ben çıkrık sistemidir diyorum. Dişli çark haliyle burada vitesler farklı dişlilerden meydana gelir. Yani dişli çarklar o zaman vitesten temsil edilir dersiniz. Fren içinde konuşuyorum. Frende arkadaşlar şöyle bir fren kolunuz vardır mesela. Onda bağlı olduğu bir tane tel vardır. Siz buradan bir kuvveti uygularsınız. Bu durumda da teli buradan çekersiniz, sıkıştırırsınız ya da. Bu durumda bir kuvvet uygularsınız. O yüzden bu da bir kolla çalışan bir destek noktası etrafında çalışan, dönen kolla çalışan bir sistem olduğu için bu da frene benzer derim. Yani bu durumda cevabım da D seçeneği olur derim arkadaşlar. İlk sorumuz böyle bir şey. Geçiyorum diğer tarafa. Şimdi kasnaklarımız varmış. Diyor ki kasnakların üzerindeki K noktasının yere göre hızı V'dir demiş arkadaşlar. Şimdi bu taraftan şöyle 2V'dir demiş, pardon. Yukarı doğru şöyle 2V ile gösterdim dönme yönüne göre. Şimdi biz farklı merkezli kasnaklarda çizgisel hızlar eşit derdik. Yani onunki 2V ise bu tarafında 2V olacak. Sadece yönüyle alakalı bir şey istiyorum. Bunun o zaman aşağıya doğru şöyle bir 2V hızının olması lazım. Yani yönleri ters. Benden istenilen diyor ki K noktasının L noktasına göre hızı. Yani bir bağıl hız sormuş bize burada. Biz de bağıl hızı hesaplarken işte L noktasına göre dediğimiz için kime göre dersek mesela hani onu gözlemci gibi kabul edip onu ters alırdık normalde. O zaman alıyorum ve şöyle diyorum. K'nın hızı normalde yukarı doğru 2V. L'nin de hızını ters çevirdim. Onu da yukarı doğru 2V aldım. Sonuç itibariyle K'nın L noktasına göre hızı arkadaşlar yukarı doğru 4V olur. Haliyle bu yukarı doğru olan vektör arkadaşlar 2V dediğine göre o zaman buna da artı 4V. Aynı şekilde yani yukarı doğru çıktığına göre artı 4V dememiz lazım. Cevabım da A seçeneği olur diyorum. Geçtim diye soruma 3 tane kuvvetimiz varmış arkadaşlar. Diyor ki bu kuvvetler etkisinde ivmemiz A oluyor demiş. Buna göre F1 kuvveti kaldırılırsa, uygulanırsa, cisme yalnızca F1 kuvveti uygulanırsa ivmesi kaç A olur demiş. Yani ben bunların hepsini toplayacağım arkadaşlar. Şimdi F1'i alayım, F2'nin ucuna ekleyeyim. F3'ü de bunları aynı şekilde ekliyorum arkadaşlar. Şöyle 2'ye 1 çapraz gidiyoruz, dikkat edin. Gittik. Ben de başlangıçtan bitişe doğru çizdim arkadaşlar. Bu bizim bileşke kuvvetimiz. Şimdi bu bileşke kuvvet o zaman 3 yapıyor. Şimdi eğer bir ivme hesaplayacaksak haliyle F net eşittir ma şeklinde düşünürüz. Derim ki bu kuvvet 3. Bu kütleyi m gibi kabul edeceğim yine. O zaman bizim mesela buradaki ivmemiz 3 bölü m gibi bir şeye karşılık gelir. Yani o ivme 3'e karşılık geldi.
Benden istenilen diyor ki yalnızca F1 kuvvet uygulanırsa. Şimdi yalnızca F1 kuvvet uygulanırsa ki F1'in büyüklüğü arkadaşlar 1. O zaman buradaki ivme şöyle bir şey olur. 1 eşittir M çarpı A dersiniz. A da burada o zaman 1 gelir. Yani 1 gelir pardon. 1 bölü M gibi bir şey gelir yani. Şimdi bu bunun kaç katı haliyle soruluyor. Yani son bulduğunuz ilk bulduğunuza bölün derdim her seferinde. O zaman bu bunun 3'te 1'i. Yani ben bunu o zaman 1 bölü 3 A demem lazım. Sadece yönüyle alakalı bir şey var. Hani artı mı eksi mi onu da özellikle belirtmiş. Şimdi bizim önceki ivmemiz sağa doğruydu. Yani bunu artı kabul ettik. O zaman bu sola doğru olduğuna göre eksi dememiz lazım. O yüzden eksi 1 bölü 3'tür diyorum. Cevabım da A seçeneği oluyor arkadaşlar. Geldim diğer. Kütlesi 500 gram olan demir bilye 50 gram olan kuş tüyü havasız sürtünmesiz ortamda aynı yükseklikten serbest bırakılıyor demiş. Buna göre hangileri doğrudur? Şimdi eğer hava sürtünmesinin olmadığı bir durum varsa arkadaşlar, o yüzden kütlelerin benim için bir önemi olmazdı. Bu yüzden hani birisi daha hızlıdır, birisi daha yavaştır demeyiz aynı yükseklikten serbest bırakıyorsak. O yüzden ikisi de aynı anda çarpar. Yani yere çarpma süreleri eşittir. Hızları da aynı şekilde eşittir. İkisini de yazayım, hem hızları eşit hem de süreleri eşit şeklinde. Şimdi kuş tüyü daha önce çarpı, o yüzden yanlış. Bunu eledim. Demir bilye yere daha büyük bir hızla çarpar, aynı şekilde yanlış. Demir bilye yere daha büyük bir kinetik enerjiyle çarpar dersek doğru olur arkadaşlar. Çünkü 1 bölü 2 mv kare şeklinde siz kinetik enerjisini düşünürseniz hızları aynı ama kütlesi büyük olanın haliyle kinetik enerjisi büyük olacak. O yüzden burada olabilen sadece budur. Cevabım da C seçeneğidir derim. Geçtim diğer soruya. Otobüs arka kapıdan binen bir yolcu otobüsün içerisinde 1 metre bölü saniye hız ile ön kapıya doğru ilerleyerek 8 metre yol almış. Şimdi otobüsün içerisinde bir kişi var. 1 metre bölü saniye hızla gitmiş ve 8 metre gitmiş. Şimdi bu burayı kaç saniyede gider? Sabit hızla gidiyorsa da özellikle. X eşittir V çarpı T mantığıyla o zaman hesaplarım. Derim ki gittiğim yol 8 metre. Ben 1 ile gidiyorum. Demek ki toplamda 8 saniye sürdü bu. Şimdi 8 saniye içerisinde benden istenilen şey arabaya bindiği noktadan uzaklaştı. Şimdi arabada haliyle bindiğimiz noktaya göre uzaklaştı. Ne kadar uzaklaştı? 8 saniye uzaklaştı ve hızı da 6'ymış. Yani onun gittiği yolda yine x eşittir v çarpı t'den hesaplarım. 6 ile gidiyoruz 8 saniye gidersek o zaman 48 metrede otobüs gitmiştir. Sonuç itibariyle 48 metre biz gittik, otobüs gitti. 8 metrede biz gittik. Toplamda o zaman başladığımız noktadan 56 metre uzaklaşmışızdır derim. Cevabım da B seçeneği oldu derim arkadaşlar.
Geçtim diğer soru. Sürtünmesi yatay düzlemde durgun ve kütleleri farklı olan cisimlere, yatay iki cisme yatay F kuvveti uygulanıyor. Cisimlerin aynı delta x yol aldıkları anda. Şimdi eğer aynı F kuvvetini uyguladıysak arkadaşlar biz bunlara aynı iş yapmış oluruz. Şimdi kuvvet aynı, aynı yolu aldılar. O zaman aynı işi yaptık. Aynı işi yaptıysak biz de kazandığımız enerji ki yatay düzlemde ve durgundular. Biz aynı işi yaptıysak aynı miktarda enerji kazanmışızdır. Çünkü iş enerji değişiminde eşitti. Burada haliyle kazandığımız enerji hangi enerji arkadaşlar? Kinetik enerji. O yüzden nelere eşit olur derse kinetik enerjilere eşit olur derim. Mesela ivmelere eşit olur mu? Bilemem. Aynı F kuvveti uyguladım ama F eşittir MA'dır mesela. Bilemem derken şöyle kuvvetler aynı ve kütleleri farklı diyor. O zaman kütleleri farklıysa büyük olanın ivmesi küçük olacak. Küçük kütlenin de ivmesi büyük olacak. O yüzden ivmeler aynı olmaz bu mantıkla. Momentumları da aynı mantıkla. İvmeleri aynı değilse, A'lar eşit değilse o zaman hızlar da eşit değil. Son durumda. Bu durumda o zaman arkadaşlar momentumları da eşit diyemem. Yani burada ikisinin de eşit olabileceği tek bir durum vardır, yargı vardır. O da kinetik enerjileri. Aynı F kuvvetiyle küçük kütleliği çekersek daha hızlı gider, büyük kütleliği çekersek daha yavaş gider. Hızlı olanın momentumu büyük olur. Yavaş olanın momentumu küçük olur haliyle onlar da eşit olamaz. Geçtim diğer soruma. Diyor ki sığaçların kullanım alanlarıyla alakalı demiş. Yani bu yargıları vermiş mesela <clears throat> yukarıda. Neler de var. Mesela fotoğraf makinelerinde kullanılır arkadaşlar. Şu flash olayı mesela orayı elektrik akımıyla doldurursunuz. Baştan ardından o elektrik yükleriyle birlikte bir yük boşalması meydana getirirsiniz ve flash patlar. Ondan sonra bunu fotoğrafı almak için mesela kullanırsınız. O yüzden vardır, doğrudur. Alternatif akımın doğru akıma dönüşümü esnasında filtreleme işleminde gibi bir şey söylemiş arkadaşlar. Olur. Kondansatör böyle bir amaçla kullanılır. Çünkü kondansatörde de özellikle söylemiştim. Hani sinyal düzenleyici bir görevi vardır. Öyle bir şey yapılabilir. Elektroşok cihazlarında evet, yani elektroşok ne yapar? Mesela bir miktar yükü depolarsınız. Ondan sonra o yükü de bir anda boşaltmasını sağlarsınız mesela sistemin. O da olur. Yani bu sistemlerin hepsi olur. Normalde çalışma mekanizmalarını artık bilerek mesela sorularımızı yapıyoruz ama burada anlatılmamış fakat bu yargılar doğru arkadaşlar. Cevabım E seçeneği de geçtim bu soruyu. Sayfa düzleminde dik olan X tellerinden X'ten geçen akımın büyüklüğü 6 amper demiş. Şekildeki gibi sayfa düzleminden dışarı doğru demiş. O noktası etrafında serbestçe dönebilen bir pusula iğnesi şekildeki konumu dengede kalıyor. Arkadaşlar şimdi burada 45 derecelik bir açıyla dengede kalmıştı. Yani bu taraftan ne kadar bir kuvvete maruz kalıyorsa bu taraftan da aynı miktarda kuvvete maruz kalıyoruz. Hem de aynı yönlü. Şimdi bu sisteme bakarsam o zaman ben şuna bakarım. Derim ki demek ki bu X telinin mıknatısa oluşturduğu manyetik alan Y telinin yine mıknatısta oluşturduğu manyetik alan eşit olmalı. Biz düz tellerin manyetik alanlarını hesaplarken şöyle hesaplardık. 2Ki bölü D gibi bir hesabımız vardı. Şimdi o zaman X'inki Y'ye eşit olacak diye düşünürsem ben de buradan hesabımı yapabilirim. Yani derim ki X'inki 2K 6, yani i'si 6 bölü aradaki mesafeyi 3 aldım. 3 diye yazdım onu. Geçtim Y'ninkine 2K yazdım. Akımını bilmiyorum. Bölü aradaki mesafeyi haliyle şurasıdır 2 diye aldım. Buradaki duruma göre o zaman ben bu akımı kaç bulmuş oluyorum? Şöyle 2K'lardan kurtulsam 6 ile 3 sadeleştirsem bir 2 gelse çaprazda çarpsam arkadaşlar ben buradan akımı 4 amper bulurum. Şimdi akımız 4 amper. Ve dedim ki ikisi de aynı kuvvet uygulamaya çalışıyor. Yani o dışarıysa o zaman bu da dışarı. Sonuç itibariyle o zaman 4 amperlik dışarı doğru bir akım olacağını söylerim. Mesela cevabım da B seçeneği olur arkadaşlar. Geldik buraya. Hangilerine manyetik kuvvet etkilidir demiş arkadaşlar. Pusulada bir kere vardı. Pusula çünkü zaten mıknatıstı. O yüzden manyetik kuvvetle çalışır. Elektrik motorunda arkadaşlar vardı. Nasıl dedik? Mesela iki tane mıknatısımız var. Araya da şöyle sarımlı bir tane tel. Ve buradan elektrik akımını verirseniz hareket enerjisi elde edersiniz. O yüzden vardır. Maglev trenler adı üstünde manyetik trenlerdir mesela bunlar. Maglev oradan geliyordu. Ve süper iletkenler yardımıyla onun manyetik alan tarafından itilmesiyle mesela çalışıyordu. O yüzden manyetizma içerisindedir. Yani manyetik kuvvetler etkilidir. O yüzden cevabım M seçeneğidir diyorum burası için. Geçtim diğer soruya, fotoelektrik olayla alakalı bir soru. Diyor ki sökülen elektronların maksimum kinetik enerjisinin frekansa bağlı değişim grafiği şekildeki gibidir demiş. Metalin cinsi değiştirilirse ne değişir? Arkadaşlar şu bizim hatırlarsanız eşik enerjimizde. Her seferinde buraya da dikkat edin dedim. Şu da bizim eşik frekansımızda. O yüzden eğer metali değiştirirseniz eşik diye de yazayım karışmasın. Bu da eşik frekansımız. O zaman metal eşik enerjisi ya da eşik frekansı bizim herhangi bir elektronu oradan sökmek için harcamamız gereken enerjiye eşik enerjisi derdik. O elektronu sökmek için fotonun sahip olması gereken frekansa da eşik frekansı derdik. O yüzden eğer metalin cinsini değiştirirsek biz otomatik olarak eşik enerjisini ve eşik frekansını değiştirmiş oluruz. Yani neler değişir derse o zaman buradaki E ve F0 diye bahsettiğimiz nicelikler değişir. Ha bir de alfa mesela sormuş orada. Alfayı unutmayın. Alfa neydi arkadaşlar? Hep eğim aynıydı. Hep de Planck sabitine eşit demiştik. Onu unutmayın. O yüzden açımız değişmezdi.
Geçtim diğer tarafa. Bohr atom modeline göre elektron çekirdekten uzaklaştıkça, bunların hepsini tek tek sıralamıştım derste. Hatta birkaç tane de soru çözdük, çıkmış soru da çözdük bununla alakalı mesela. Niceliklerinden hangileri artar demiştik. Elektriksel potansiyel enerjisi artar demiştim. Tekrar hatırlatıyorum nasıldı? Şöyle bir şey yapıyorduk. Hani elektriksel potansiyel enerjisi bildiğiniz K Q1 Q2 bölü D gibi hesaplanıyordu arkadaşlar. Sadece durumu şuydu. Çekirdek artı yüklüydü, elektron eksi yüklüydü. Normalde böyle bir kesirde mesela dedim ki paydayı arttırırsak bunun değeri azalır derdik ama burası negatif bir kesir olduğu için o zaman bunun değerinin tamamı artar derdik. O yüzden potansiyel enerjisi artardı. Toplam enerjisi artardı. Hesabının da nasıl yapıldığını söylemiştik bu durumda. Kinetik enerjisi tam tersi arkadaşlar azalırdı. Neden kinetik enerjisi azalırdı? Çok basit mantıkla şeyi düşünün demiştim. Mesela aynı yörüngelerde dolanan gezegenler gibi mesela gezegenler uzaklaştıkça yavaşlardı. Burada da benzer bir durum söz konusu. Kinetik enerjimiz bizde hızımıza bağlı ve uzaklaştıkça çekirdekten kinetik enerjimiz arkadaşlar azalıyordu. O yüzden 1 ve 2 olur diyorum. Yani onlar artar ama kinetik enerji içinde azalır diyoruz. Geçtim burayı da. Geldim diğerine. Diyor ki hangilerinde tam esnek çarpışma olur diye bir şey söylemiş arkadaşlar burada. Şimdi ışığın aynadan yansıma olayı arkadaşlar zaten esnek bir çarpışmadır. Yani çarpar ışık geri döner. Bildiğiniz esnek çarpışma da bu demek. Fotoelektrik olay ve Compton olayı. Compton olayın zaten esnek çarpışmayla alakalı olduğunu söyledim. Ama fotoelektrik olayda şöyle bir şey söylemiştim arkadaşlar. Fotoelektrik olayda metaliniz o enerjiyi alır, soğurur, elektron da ondan sonra fırlatır. O yüzden fotoelektrik olayda ve esnek çarpışma söz konusu değil. Çünkü o olaydan sonra hani dışarıya devam eden bir fotondan bahsetmiyorduk hatırlarsanız. Ama Compton olayında vardı mesela gelen foton, saçılan foton diye bir şey söylerdik. O yüzden esnek çarpışma olayı olurdu orada. Bu yüzden birinci ve üçüncü bizim için esnek çarpışma olayına benzer arkadaşlar. Geldim diğer tarafa. Evrenin oluşumuyla alakalı demiş. Bir de demiş ki evren sonsuz yoğunluktaki tekillikten ortaya çıkmıştır diye bir şey söylemiş. Evet, tam böyle bir cümle ile konu anlatmıştım ben büyük patlamayı. Hani sonsuz yoğunlukta çok küçük bir parçacık, bütün kuvvetlerin ve enerjilerin bir arada olduğu bir sistem ardından bir etkiyle dağıldı evrenin her tarafına. İlk önce kütleleri, daha sonra işte gezegenler, yıldızlar diye bahsettiğimiz yapıları vesaire oluşturdu demiştik. O yüzden doğrudur diyorum buraya. Büyük patlama anında bileşik tek kuvvetten aşamalı 4 temel kuvvet meydana gelmiş. Doğru. Söyledik o 4 temel kuvvetin neler olduğunu, kuvvet taşıyıcılarının ne olduğunu söylemiştik.
İşte güçlü çekirdek kuvveti, elektromanyetik kuvvet, zayıf çekirdek kuvveti, kütle çekim kuvveti diye şiddetiyle birlikte hatta sıralamıştık hepsini. Yani bütün kuvvetler ilk başta tekti, daha sonra yeni kuvvetlerimiz meydana geldi demiştik. Sıcaklığın düşmesiyle yani hani patlama gerçekleşti ve ardından daha sonraki olaylardan bahsediyor. Önce çekirdekler sonra atomlar, moleküller oluşmuştur. Tabii ki doğru. Yani ilk önce bu kuark vesaire filan diye bahsettiğimiz temel parçacıklar ardından atomlar, moleküller oluştu diye kabul ediyoruz haliyle. O yüzden doğrudur diyorum. Cevabım da E seçeneğidir diyorum bu soruyla alakalı. Geçiyorum. Son sorum arkadaşlar. Kök olarak Yunanca'dan gelen nano kelimesi, ondan bahsetmiştim. Cüce anlamındadır falan diye söylemişti. Hani nano diye bahsettiğimiz biz işte 10 üzeri eksi 9 mertebesini falan mesela diyorduk. Atomik boyutların durumu. O boyutlarda mesela bir malzeme işleme olayı demiştik. Nanoteknoloji, atomik moleküller ayrıca supramoleküler seviyede kontroldür demiş. Yani nanoteknoloji bizde işte atomik boyutta malzeme işlemek demiştim. Oydu. Bu örnekleri de vermiştim. Mesela kir tutmayan kumaşlar, evet. Kurşun geçirmeyen yelek vesaire dedik, olur. Antibakteriyel çorap yine aynı şekilde olur, kabul edilebilir mesela. Bunların hepsi o yüzden nanoteknolojiyle yapılmıştır deriz. Doğrudur deriz. Hani kir tutmayan, işte sıvı geçirmeyen, işte çizilmez boya falan dedik arabalarda kullanılan vesaire vesaire. Çok farklı türleri vardı. Nanoteknoloji böyle bir şeydi. O yüzden cevabım E seçeneğidir diyorum arkadaşlar. Genel olarak basit bir teste benziyor arkadaşlar. Umarım sizin için de iyi geçmiştir. Sonraki deneme çözümlerinde yine görüşmek üzere.